Merhaba sevgili akrepler, Ağustos ayına hoş geldiniz. Ağustos ayı bolluğuyla, bereketiyle, güzelliğiyle geliyor olsun sevgili akrepler. Evet, şöyle bir baktığımızda Ağustos ayı sizin için başlangıcı oldukça şanslı. Siz de zodyak kuşağının şanslı kuşağındasınız. Burçlarından birisiniz akrepler. Sizler olayları derinden sezinleyen ve insanların duygularını çok iyi anlayabilen, sezgisel önemli, derin meseleleri kavrayabilen zodyak kuşağının değerli burcu üyeleri akrepler. Evet, baktığımızda Venüs Uranüs'le bir kare yapıyor olacak. Evet, bu kare ayın başında oldukça etkili. Zaten ayın geneline baktığımızda Uranüs'ün yoğun etkilerini alıyoruz. Uranüs biliyorsunuz sevgili değerli astroloji öğrencisi arkadaşlarım, astroloji sınıfından arkadaşlarım ve hocalarım, eğitmenlerim hepsi bilirler ki Uranüs anilikler, beklenmedikler, elektrikli durumlar ve aslında yaratıcı, kreatif ve e, bizim elimizde olmayan nedenleri de sembolize ediyor. Çünkü kolektif bir gezegen sonradan keşfedilmiş. E, biliyorsunuz Ağustos ayında bu şekilde girmek sizin için e, içinizde özgürlük alanları, kelebeklerin uçuşması, uzun süreli ilişkilerde belki de özgürlük anlayışlarının artması, farklı bakış açılarının gelişmesi. E, bekar akre, e, akrepler için tabii ki çok güzel ilişki başlangıçları ön plana gelebilir. Elektrikli, farklı, eksantrik, tam akrebin kalemi diyeceğimiz durumları getiriyor. Umarım size güzellikler ve e, harika etkiler taşıyor olur sevgili akrepler. Evet, e, sizler tabii ki sekizinci, sekizinci e, astroloji chartında sekizinci gruptasınız. Olayları derinden zaten sezinliyorsunuz. Ağustos ayındaki bu Uranüs etkilerini almaya başlamışsınızdır bile. dört Ağustos'ta hemen ayağımızın tozuyla girdiğimiz gibi aya e, Aslan yeni ayı var. on iki derecede ve tabii ki yirmi dokuz derecedeki o Venüs Uranüs'le kare yapıyor olacak, devam ediyor olacak, etkilerini ayın başında hissettirmişti. İlişkilerle ilgili egzantrik olaylar, ani bitişler, durumlar, işte birdenbire ilişkiye başlamalar, işte o yazın yaz aşkı gibi, yıldırım aşkı gibi durumları getiriyor olacak. Bir anlamda parasal anlamda da yine sizin için aslında önceden fırsat olarak gördüğünüz konularla ilgili durumları ön plana getirebilir. Buradaki kişilerle ilgili güzel teklifler, terfiler, olanaklar alabilirsiniz. Zaten Aslan yeni ayın A S C yani yükseleninde gözüküyor. Burada tabii ki fırsat, girişim etkisini sizden birinci evden alıyor olacaksınız. Yeni ay aynı zamanda tepe noktanızda onuncu eve denk geliyor olacak. Yapmış olduğunuz hedefler, projeler, işler, bunlarla ilgili ayın başı size gerçekten şans sağlıyor. Katkı sağlayacak kişiler, ilişkilerle ilgili işinize, gücünüze, yaptığınız şeylere katkı sağlayacak kişilerle tanışabilirsiniz. Lider vasıflı, yönetici kişiler bu yeni ayda çok güzel etkileri var. Bekar akrepler için, bekar akrepler, ee, nasılsınız? <laughs> Ee, yani ilişkisi olmayan ilişki anlamında da çok güzel bir dönemin başlangıcı olduğunu anlatan bir aslan yeni ayı ile beraberiz. Fakat burada her şeyin bir kılçığı var. Dersiniz ki bu yeni ayın kılçığı nedir? Mars Jüpiter kavuşumu var. Buradaki tabii ki sizin için ilişkiler anlamında güzel etkilerin, dönemlerin başlangıcı olabilir. İş ilişkileri, fırsatlar bunlar geliyor olacak. Fakat aldığınız kararlardan emin olamamanız gibi, çelişki gibi, belki güvence ihtiyacını arttıracak gibi bir takım durumları ön plana çıkartabilir ve gökyüzü der ki net olun der. Ee, burada hoş, eğlenceli, güzel pek çok konuya çekiliyor olacaksınız. Buradaki arayışınız çok yükseliyor olacak. Yine aslan tabii ki temaları. Ee, yeni ay aslanda olduğu için e, sizin için tabii ki arzularınız, istekleriniz, yapmak istediğiniz konularda gündeme geliyor olacak. Güzel insanlarla güzel fırsatlı işlere e, başlıyor olabilirsiniz. Burada para konusunda tabii ki kılçıklardan bir tanesi harcamalara dikkat. Ani oluşabilecek durumlar söz konusu olabilir sevgili akrepler. Burada e, hayalleriniz, işte arzularınız, e, lüks ihtiyacınız, ikili ilişkilerdeki o hani e, güzel, orijinal, farklı ve güzel olan konular istiyorsunuz. Ve burada tabii masrafların biraz kesenin ağzını açtırabilir. Lütfen çok dikkatli olun sevgili akrepler. Bu anlamda masraflar düşündüğünüzden fazla çıkabilir der gökyüzü. Zaten beş Ağustos'a geldiğimizde Merkür de Başak Burcu'nda geri gidiyor olacak. Ne demektir? Tabii ki gezegenler geri ileri gitmiyorlar. Biz dünyadan e, astronomi olarak tabii ki öyle anlıyoruz ama Merkür Retrosu biliyorsunuz bütün astrolog arkadaşlarımın ve bütün her yerde yazıldığı için artık ezberlendi. Alım, satım, elektronik cihazlar, işte bir şeylerin yarım kalması, haberlerin istenildiği gibi gelmemesi, askıya alınması gibi durumlar söz konusu. Sizin için de on birinci evde geçiyor olacak Merkür transiti. on birinci ev, sosyal arkadaşlarınız, ortamlar, hedefleriniz böyle bir ötelenir. İşte iletişime geçmek istersiniz, ortak gruplarda bağlantı kuramazsınız, bir ötelenme. Ama burada tabii bir plan program yapma size kazanç sağlayacaktır. İşte kişilerle görüşmeleriniz ertelenebilir, işleriniz ertelenebilir. Burada tabii ki ayın başında bir böyle ertelenme konusu var. <clears throat> Zaten beş Ağustos'ta aynı zamanda Venüs de Başak'ta olacak. Artık o gözlüklerimizi takıyoruz ilişkilerdeki e, gözlükleri takıp inceleme, detayları görme, bakma, e, işte e, çekingen taraflarınız belki ön plana çıkacak sevgili akrepler. Biraz böyle güvence ihtiyacınız, kusurları görmek, hani bu kişi böyle ama hani bana yaramadı, ilişki iyi gitmedi. Bunları görmek, biraz daha e, detayları gören taraflarımız aslında ağır basmaya başlıyor ve bu da tabii biraz böyle ilişkilerde e, kılçıklı, biraz eleştirsel, biraz böyle detay gören ama büyük resme baktığımızda zaten büyük resmi göremiyoruz ama sevgili akrepler ikili ilişkilerde güzel fırsatlı hava var aslında sizin için. Şöyle bir geniş alanla baktığımızda özellikle kadın, iş arkadaşları, yakın dostlarımız burada ayırt edici detayları göreceksiniz der sevgili akrepler. Sizler zaten dedektif gibi hepsini görüyor olacaksınız burada.
Evet, altı ona baktığımız zaman şöyle bir yandan da bakıyorum, e, arkadaki haritaya, hemen laptop var arkada ve oradan inceliyorum, görüyorum, bakıyorum. Diyorlar ki nereye bakıyorsunuz? E, Ay'a bakıyorum diyesim geliyor. E, ama Ay'a bakıyoruz tabii ama arkadaki e, tabloya bakıyorum bir yandan. Tabii ki her şeyi ezbere kadar söyleyecek böyle hali hazırda bir spiker şöyle notlarını koyup karıştırıp hemen tıkır tıkır söyleyip bir insan değilim yani, normal bir vatandaşım ben de. O yüzden notlara bakıyorum diyeyim. Neyse çok da uzatmayayım. altı on Ağustos'a geldiğimizde e, Güneş Jüpiter e, altmışlı başlıyor. Burada ele alacağınız işler, işlerinizi geliştirmek, burada çok güzel destekler sağlıyor olacak sevgili akrepler. Lütfen altı, on, on bir burayı kullanın. Güzel bir yer. Burayı kullanmakta, değerlendirmekte fayda var. Genel anlamda atmosferde zaten çok güzel bir etki verecek Güneş, e, Jüpiter altmışlı büyütecek. Ama bir yandan da fazla böyle e, bir tarafı da diğer tarafı da e, esnek davranmaya engelleyecek durumlar söz konusu. Fazla güvenme gibi. Buralara dikkat etmek gerekiyor. E, gelecek durumlarla ilgili e, değerlendirmek, fırsata çevirmek, işte ikili ilişkilerde güzel etkiler var. Para, finans kaynaklarında güzel etkiler var. Ama sakın ha ki. Şimdi burada güzel etkiler var deyip de hemen paramı Bitcoin'e yatırayım falan, lütfen, lütfen, lütfen. Genel olarak kolektif alanda zaten stresli durumlardan geçmekteyiz. Ama ha hali hazırda paranız vardır. Bunları hedeflerinizi destekleyecek, bunlarla ilgili plan programlarınızı destekleyecek. Plan program diyorum bakın. Merkür Retrosu'ndayız şu an. Plan program yapmak. Alırsınız kalem kalem bakarsınız hani şu eksikti bu, buydu ve buradaki programı destekleyerek büyütecek etkiler söz konusu. İşte e, yapacağınız işleri e, değerlendirmekle ilgili etkiler söz konusu. İşinizi geliştirmek, eksikliklerinizi tamamlamakla ilgili bir görüşmeniz vardır, bir ilişkiyle ilgili buluşmanız vardır, birisiyle bir şey konuşmanız gerekiyordur. Burada hakikaten bakın Güneş Jüpiter altmışla devrede, bunu kullanın. Büyütecek. Güzel bir söz mü söylediniz? Oo, daha da büyüyecek. O, bu etkiyi kullanabilirsiniz. Güzel. Sizin için şanslı. Merkür Venüs'le zaten kavuşum yapacak. on bir Ağustos. Tarih altı Ağustos ve on bir Ağustos. Sevgili e, akrepler, burada enerjiniz yükseldiği hoş bir dönemden geçiyor olacaksınız. Sizin için sosyal ortamlardan katkı sağlayacak, kişileri size getirecek, onlardan onay alabileceksiniz kolayca. Ruhsal anlamda geçmişte bırakmak istediğiniz ne varsa artık onları da gerekli bıraktığınızı görüyoruz. Sevgili akrepler, oldukça şanslı ayın başını kullanabilirsiniz. on beş Ağustos'a baktığımızda yirmi dört Ağustos arası artık stresli döneme geçiyoruz. Dolunay'a doğru. E, Kova Dolunayı, Uranüs etkileri çok yoğun burada. Gerçekten stresli durumlara